Başkanım, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Başkanım, seçim süreci artık bayağı yaklaştı. Karaman artık seçim atmosferine girdi. Sizin seçim çalışmalarınız nedir? Aday adaylarınızı şu an Karaman'da en erken belirleyenlerden birisiniz. Seçime çok hızlı başladınız. Bu bin dokuz yüz seksen dokuzdaki seçimlerin bir e, göstergesi midir? Bunların hakkında ne demek istiyorsunuz?
Ben önce hoş geldiniz diyorum. Ee, basın e, siyasi partilerin baş tacıdır. O açıdan e, her zaman başımızın üstünde yeriniz var. Her zaman sizi hem partimizde hem de bizim içinde olduğumuz her yerde görmek isteriz. Bunun başta bilinmesi gerekiyor. Çünkü bizim e, düşüncelerimizi, görüşlerimizi kamuoyuna aktarabilecek e, tek kurum sizsiniz. O açıdan bas, halkla e, bizim aramızda köprü görevi görüyorsunuz. İşiniz zor ama keyifli bir iş. Onun için de ben e, size başarı dileyerek e, sözlerime başlamak istiyorum. Aynı zamanda sitemizin birinci yılını e, doldurduğunuzu öğrendim. Ben nice yıllar e, dilemek istiyorum size. Tabii <clears throat> Türkiye'de olduğu gibi Karaman'da da e, yerel seçim takvimi başladı. Özellikle bizim partimizde başladı. Ama başta şunu söylemek isterim. Geçmişte olduğu gibi bu dönemde de e, o hoşgörü, o samimiyet, o e, çevre kirliliği, gürültü kirliliğinin olmadığı bir Karaman'da seçim sürecini yaşarız diye umut ediyorum. Diğer siyasi partinin temsilcisi arkadaşları da aynı anlayışta olduğunu biliyorum. O açıdan da e, umarım bu güzellik devam eder. Etmeli de. Tabii biz e, parti meclisimizin aldığı karar gereğince geçmiş yıllara oranla çok daha öncesinden seçim startı veren bir siyasi partiyiz. Bunun nedeni de e, tabii çok çalışmamız gerektiğini biliyoruz. O açıdan e, gerek merkezde, gerek ilçelerimizde, gerek beldelerimizde adaylarımız var. üç dört aydır sürekli çalışıyoruz, toplantılar yapıyoruz. E, ve orada uzlaşıyla adayları belirlemek istiyoruz. E, tabii başında da söylediğim gibi parti meclis üyemizin, üyelerimizin aldığı karar e, bütün üyelerimizin katılımıyla temayül yoklaması. Yani hakim huzurunda olmayan ön seçim ama bütün üyelerin katılımıyla yapılan bir ön seçimi e, biz hedef olarak gördük. E, Eğer çoklu adaylar var ise ön seçim dediğimiz gibi temayül yoklaması diyoruz. Ön seçim yapacağız. Ama e, ön seçimlerin tabii bir yarış, bir heyecan, bir hareket getirmesinin ötesinde de küçük kırgınlara da, kırgınlıklara da sebep olacağını da düşünerek e, eğer uzlaşılabilirse, anlaşılabilirse en güçlü adayla kiminle daha rahat kazanabileceksek onu öne çıkarıp onun etrafında e, birlik bütünlük içinde olmayı amaçlıyoruz. Bunu pek çok beldemizde, ilçemizde de başardık. E, bunu da görüşmelerimiz, çabalarımız devam ediyor, devam da edecek. O açıdan e, biz de bilindiği gibi iki Eylül'de e, aday adaylık başvuru süreci sona eriyor. Sadece kamu görevi yapanlar var ise onlar seçim kurulu takvimini e, işleteceğiz. Onun dışında böyle şartlar olmayanlar da aday adaylık başvurusu, tabii belediye başkanlığı, belediye meclis üyeliği, il genel meclis üyeliği adaylıklar için söz konusu bu dediğim. iki Eylül'de bitiyor. Ondan sonra e, işte uzlaşılan, anlaşılan yerleri teker teker açıklayacağız. Sizler aracılığıyla da kamuoyuna duyuracağız. Ama e, değişik nedenlerle e, Türkiye'nin değişik illerine gidiyorum. Her yerde aynı heyecanı görüyorum. Karaman'da gördüğüm gibi son bayram ziyaretlerinde e, şunu gördüm. Vatandaşlarımızda ciddi anlamda partimize karşı bir ilginin, alakanın olduğunu, işte iktidarın on bir yıldır bu ülkeyi yönettiğini ama sürekli sıkıntılar içinde olduklarını, sürekli e, birçok şeyde iyiye gitmek yerine kötüye gidildiği algısının oluştuğunu gördük ve e, partimize e, ilginin, alakanın arttığını gördük. Biz de gözlemlerimizle bu çerçevede o açıdan bin dokuz yüz seksen dokuzda e, bir S H P vardı o zaman, e, Cumhuriyet Halk Partisi kapandığı için. E, S H P ile seçime girmiştik ve büyük iller olmak üzere Türkiye'nin büyük bir çoğunluğunda yerel seçimlerde iktidara gelmiştik. Biz iki bin on dört yerel seçimlerinde de otuz Mart iki bin on dörtteki yerel seçimlerinde de bu coşkuyu, bu heyecanı, bu başarıyı yakalamak istiyoruz. Onun için de bütün kadrolarımızla, var gücümüzle çalışacağız.
Başkanım, peki merkezdeki e, şu an kaç adayımız var? Aday adayımız var belediye başkanlığı için.
Şu anda iki tane aday adayımız var.
Bunlar isimleri belli mi?
Yani bir tanesi kendini biliyorsunuz basını ziyaret etti. Bir Melih Ünver diye bir bayan arkadaşımız var. O kendini e, basını ziyaret edip aday aday olduğunu basınla paylaştığı için onun ismini veriyorum ama diğer ismi vermiyorum.
Anladım Peki beldelerde?
Çok hepsinde ben bunu açıkladım ama yani teker teker hepsinde şey yapmamıza gerek yok ama mesela Akçaşehir'de uzlaştık, tek adaya indirdik. Ee, işte Kazancı'da aynı şeyi yaptık. Göktepe'de aynı şeyi yaptık. Güneyyurt'ta aynı şeyi yaptık. Ee, onun için e, ilçelerimizde yine aynı şekilde e, örneğin yarın Ayrancı'da bir toplantı daha yapacağım. Dört tane adayımız var. Ama yönetim kuruluna başkanlık edeceğim. Orada da e, adayları da çağırarak e, orada da o bu uzlaşıyı sağlamak istiyoruz.
Peki başkanım, mevcut belediyenin çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Karaman'a yani neler yapılabilir? Neler yanlış yapıldı? Neyin nasıl olması gerekiyor?
Yani şimdi e, tabii Karaman ve Karaman insanı her türlü hizmeti hak eden bir topluluk. E, ilini seven e, bir Karaman sevdalısıyız hepimiz. İki dönemdir AK Partili belediye başkanlarıyla yönetiliyor. Ondan önce M H P'li bir arkadaşımız belediye başkanıydı. Ondan önceki dönem bizden bir arkadaşımız belediye başkanlığı yaptı. E ben de on beş yıl üç dönem Kılbası'nda belediye başkanlığı yaptım. İyi kötü belediye başkanlığını bilen biriyim. O açıdan tabii hiç kimse ben kötü yaptım demez. Herkes iyi yaptım diyecek ama bunu en iyi teraziye koyup tartacak olan Karaman halkıdır, Karaman seçmenidir. Ben önümüzdeki seçimde de bu şeyi, e, sağduyuyu göstereceklerine, kentlerine daha çok hizmet edecek, daha iyi hizmet edecek kadroyu hangi siyasi iradede gördülerse ona destek vereceklerine inanıyorum. Şimdi artık seçim atmosferine girdik. Bizim e, siyaset anlayışımızda e, biz zaman zaman e, belediye ile ilgili olumlu şeyler varsa olumlu görüşlerimizi belirttik. Zaman zaman olumsuz şeyler varsa da eleştirdik. Sizin aracılığınızla da kamuoyuyla paylaştık. Bunu kamuoyu biliyor. Ee, yani e, bu eleştiri de doğruysa doğru yapıldı diyebilecek, diyen bugüne kadar siyasi iradede biziz. O açıdan e, biz daha iyisini yapacağız diyoruz. Şimdi seçime gidiyoruz. E, karalama politikasıyla e, seçim almak anlayışından çok daha doğru ve iyi şeyler yapacağımızı anlatarak kamuoyuna seçimde daha iddialı hale gelmek istiyoruz. O açıdan da Karamanlı bugüne kadar kendine iyi hizmet yapılıp yapılmadığını da algılayacak kadar donanımlı bir e, topluluk. E, yapılmadıysa bunu görüp o e, siyasi iradeyi veya yönetimi değiştirecek irade de bir de topluluk. O açıdan e, ben değerlendirmeyi Karaman halkına bırakıyorum. Onlar o değerlendirme sonucunda da tercihlerini e, istediği siyasi iradeden yana kullanacaktır diyorum.
Başkanım, bir de eski il başkanımız Osman Nuri hocamızın yine aday olabileceği söyleniyor belediye başkanlığı için. Bununla ilgili bir şey söyleyecek misiniz?
Biz de Cumhuriyet Halk Partisi'yiz biz. Sosyal demokrasiyi, paylaşımı yaşam biçimi sayan bir siyasi iradenin mensuplarıyız. O açıdan da Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olan herkesin Cumhuriyet Halk Partisi'nde her yere aday olma hakkı vardır. Ama çoklu adaylarda yöntemi söyledik. Parti üyelerimizin katılımıyla e, biz bir temayül yoklaması yaparız. Ve bunu da e, adaylarımızın huzurunda e, herkesin gözünün önünde yaparız. Partililerimizin tercihine de saygı duyarız. Onun için bizde herkesin aday olma hakkı vardır.
Anladım.
Peki daha iyisini yapacağız dedik.
Evet.
Ee, bu anlamda somut projeleriniz neler? Bu seçim süreciyle alakalı olarak söylüyorum.
Şimdi bunu belediye başkanı adayımız belli olsun, ortaya çıksın ve belediye başkanı adayımızla birlikte somut Karaman'da projelerimiz şunlardır diyebilmeli. Yani ben açıkçası mesela şunu söylüyorum. Yani Karaman'a dört tane girişi vardır Karaman'a. İnsanlar diğer kentlerden gelirken Karaman'ın ana arterlerinden girişlerde ha bir kente girdim diyebilmeli. Bu kadarını size bırakıyorum. Yani onun için tabii olmaz olur mu? Bizim de çok ciddi projelerimiz vardır, ee, olacaktır. Bunu kamuoyuyla paylaşacağız sizler aracılığıyla. Ee, ama biz bir siyasi kadroyuz. Hmm, birlikte bir araya geleceğiz. Bir Karaman'da neler yapacağımızı belirleyeceğiz. Bunu bir basın toplantısıyla da herkese açıklayacağız, herkesle paylaşacağız. Ama Karaman'da yapılması gereken çok şeyin de olduğunu biliyorum.
Sizin bireysel anlamda gördüğünüz sıkıntılar neler peki? En başta.
Yani o, en, işte en başta kendiniz de yaşıyorsunuz, otopark sorunu, doğru mu?
Doğru.
Yani, yani bence e, tabii çok zor değil e, ama e, büyük inşaatlara ruhsat verilirken otopark şartı artık zorunlu hale getirilmeli, özellikle merkezde.
Peki başkanım, son olarak e, Karaman genelinde e, hedefiniz kaç belediye?
Ben geçen iftardaki basın toplantısında da açıklama yapmıştım. En az beş demiştim ama e, ya bu iddiamı devam ettiriyorum. E, daha artması konusunda da çabalarımız var. E, yani e, AK Parti İl Başkanı on bir sıfır diyor ama bol keseden atmak çok kolaydır. Ama ne söylediğimizi de bilmemiz gerekiyor ve o bilinçle, o iradeyle bütün Karaman halkına, buradaki seçmene saygı duymak lazım. Onların görüşlerine, onların tercihlerine ipotek koymamak lazım. Onlar Onların takdiri neyse ona hepimiz de saygı duyacağız ama biz böyle bir hedefleme yapıyoruz. Çalışmamız, çabamız, gayretimizin orada bizim adayımızın lehine e, oluşacağını gördüğümüz için biz o beş e, yerde e, belediye alırız diye iddialı konuşuyoruz. Ama bu artabilir. E, o açıdan ama e, yani sadece söylemiş olmak adına söylemiyorum ama gerçekten biz beş, e, Karaman'da şu anda biliyorsunuz beş tane belediyemiz kapatıldığı için on bir tane belediyemiz var ama bunun beş tanesini almayı hedefliyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben de size başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanım.